Akıllı oyuncaklar ve iletişim aygıtları bugün çocuklu evlerde bolca bulunuyor. Ancak bu cihazlardan elde edilen veriler şantajdan çocuk kaçırmaya kadar birçok riski beraberinde getirebiliyor sevgili seyirciler. Siber güvenlik uzmanları bu oyuncaklara karşı temkinli olma uyarısında bulunuyor.
Akıllı oyuncakların ve görüntülü sistemlerin hayatımıza girişi çok yeni. Bu yüzden bunların beraberinde getirdiği tehlikeleri çoğumuz henüz bilmiyoruz.
Bir oyuncakta kamera, mikrofon ve küçük bir ekran. Bunlara ek olarak o oyuncakta Bluetooth ya da internet bağlantısı özelliği varsa o akıllı bir oyuncak oluyor. Peki bu oyuncaklardaki tehlikenin farkında mısınız?
Evet, maalesef bir anne olarak farkındayım.
Bu aletleri ya da oyuncakları tehlikeli kılan, çocukların görüntü ve konuşmalarını aktarıyor oluşları.
Bu görüntü ve seslere uzaktan hackerlar da erişiyor olabilir.
Bu akıllı oyuncaklarda işletim sistemi açıkları ve veri güvenliği sorunu olabiliyor. İşte bütün tehlike tam burada başlıyor.
Yazılımsal açıklar aslında sistemlerin hacklenmesine e, sebep olur. Bu oyuncakların kontrolünün yapılmıyor olması ve genellikle de uzak doğu menşeli ve yazılımları kontrol altında olmayan ürünler olması.
Gerçekten çok tehlikeli.
Ben bir anne olarak bu tarz oyuncakları genellikle almamaya çalışıyorum.
Yazılımlar da güncellenmiyorsa ya da güvenlik standartlarına uygun bir şekilde geliştirilmediyse e, bu yazılımlar hacklenebilir. Burada doğrudan hacklenen şey oyuncak. Yani oyuncağın içerisindeki basit temel bir bilgisayar sistemi.
Çoğunda mesela dışarıdan bağlantı kurulabiliyor. Yani onun için insanlarımızın gerçekten dikkatli olması lazım.
Çocuğunuzun müstehcen görüntüleri kayıt altına alınıyor olabilir. İşin içerisine siber, e, siber zorbalık giriyor olabilir. Ve bu şekilde de e, çok ciddi bir risk altında olabilir bu çocuklar.
Çocuklar için çok yerde kötüye kullanıldığını da devamlı her gün haberlerde görüyoruz.
Peki bu tip oyuncak ve aygıtları kullanacaksak neye dikkat etmeliyiz?
Oyuncakların mutlaka Türkiye'de bir bayiliği olsun. Güncellemesi yapılmayan bir oyuncak olmazsa mutlaka ama mutlaka tespit edilen güvenlik açıklarına karşı korunması gerekmekte ve güncellemelerinin yapılıyor olması gerekmekte.
O zaman şey yani kontrol edip doğru kaynaklardan, doğru güvenilir üreticilerden almak lazım.